iki bin yirmi beş Japonya yapımı Hızlı Tren Dehşeti'nden biraz bahsetmek istiyorum sizlere. iki saat on dakikayı tamamlayabilmek için bazı yerlerini lastik gibi uzatarak daha çok can sıkıcı bir hale getirmek neyin nesidir anlayabilmiş değilim. Filmin duygusal ve geyik kısımlarını da çıkartmış olursak yine ortada kalan kısımla bile gayet güzel bir şekilde film ilerleyebilirmiş. Hikayeye derinlik katmak adına süre biraz uzun tutulmuş. Konu biraz klasik ve gidişat zaman zaman gerilimli. Bomba tehlikesindeki trenin yolcu aktarım kısımları bana göre en heyecanlı yerlerdi. Bunun dışında çok fazla etkilendiğim ve nefesimi tutarak izleyebildiğim bir kısım olmadı. Filmin konusuna gelecek olursak, Shinkansen Genel Operasyon Kontrol Merkezi'ne gizemli bir telefon gelir. Arayan kişi Tokyo'ya giden hızlı bir trene bomba yerleştirdiğini ve trenin hızının yüz kilometrenin altına düştüğünde bombanın patlayacağını iddia eder. Arayan kişi bombayı iptal edebilmek için yüz milyar yen fidye parası talep eder. Mürettebat, yolcular ve demiryolu işçileri patlamayı sınırlı zaman diliminde önlemek için çabalarken son dakika mücadelesi gelişir. Trende bulunanlar ve çalışanlar bu krizi acaba engelleyebilecekler midir? Film ve dizileri keşfetmek istiyorsan doğru adrestesin. Beni takip etmeyi ve bu videoyu beğenmeyi unutma. Bir sonraki film anlatımında tekrar görüşelim. Kendine iyi bak.
新幹線大爆破。